Bizler burada her gün öğrenci merkezimizde mukabelelerimizi okuyoruz. Bay ve bayan kardeşlerimize yönelik. Öncelikle tüm kardeşlerimizi mukabelemizi dinlemeye davet ediyorum. Ardından ikindiden sonra Zoom üzerinden online mukabelelerimiz devam ediyor. Gün içinde takip edemeyen kardeşlerimiz var ise oradan da takip edebilirler. Burada akşamları öğrenci kardeşlerimizle birlikte iftarlarımızı yapıyoruz elhamdülillah. Daha sonra teravih namazlarımızı birlikte kılıyoruz. Buradaki genç öğrenci kardeşlerimizi teşvik etme maksatlı onları da teravih namazı için imametliğe teşvik ediyoruz. Birlikte teravih namazlarımızı eda etmiş oluyoruz. Hz. Allah Ramazan-ı Şerif ayımızı mübarek kılsın. Cenab-ı Hak bu ayımızın feyzinden, bereketinden, rahmetinden ve maneviyatından istifade edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin.